Merhaba arkadaşlar. Spor Yöneticiliği bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise yüz seksen. Eşit ağırlık puanınızın oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Hepsini çözmeniz lazım. A Y T'de ise çözmeniz gereken iki test var. Bu testler matematik testi ile Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi. A Y T'de bulunan diğer testleri de çözebilirsiniz ancak e, bu testler sizin eşit ağırlık puanınızı etkilemez. Sadece sözel ve sayısal puan türlerine sahip olursunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabilirsiniz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Arkadaşlar, bu bölümü bitirenler spor kulüpleri, Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü, spor salonları, sporcu eğitim merkezlerinde görev alabiliyor. Peki ne iş yapıyorlar, görevleri neler, ona bakalım. Beden eğitimi ve spor faaliyet programlarının geliştirilmesi için personelin sağlanması, denetimi ve spor tesislerinin yönetimini sağlar. Bütçe, antrenör ve personel temini ve seçimi, tesislerin işletilmesi ve yenilerinin yapımı, malzeme alımı ve sportif programlar üretmekle ilgili uzun ve kısa vadeli planlar yapar ve bu planları gerçekleştirmek için rasyonel kararlar alır. Çağın yeniliklerini, teknolojisini ve bilgiyi yönetime uygulayarak teşkilat yapısında, personel düzeninde, kullanılan araç, gereç ve yöntemlerde gerekli değişiklikleri yapmak suretiyle etkili bir spor ortamı oluşturur. Çalışanların, e, sporcular, antrenörler gibi amaçlarıyla teşkilatın amaçları arasında uyum sağlar diyebiliriz. Arkadaşlar, e, bölüme şimdiye kadar sadece bir kontenjan verilmiş, bir kişi atanabilmiş. Onun da puanı e, ne yazık ki listede yer almıyordu. E, şayet bir kamu kurumunda atanırsanız e, memur olarak beş bin beş yüz lira civarında maaş alırsınız arkadaşlar. Özel sektörde ise e, maaş konusunda net bir şeyler söylemek mümkün değil. Çok iyi e, bir alanda çalışmıyorsanız muhtemelen asgari ücretin biraz üzerinde bir maaş alacaksınızdır. Arkadaşlar, bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli açıklamalar videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın. Bölümü daha yakından tanımak isteyenler için elizan nokta net adlı web sitemizde ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Spor Yöneticiliği bölümü elizan nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.